Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimizin yeni bölümünden merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu bölümde görmüş olduğunuz gibi video dışında yaptıklarımı size biraz özet geçeyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda evimin dış cephesini biraz düzenlemiş durumdayım. Ahırımızın içi en son diğer bölümde creeper patlatmıştı. Böyle biraz ineklerle doldurdum, video dışında isimlerimizi yazdım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda ticarethanemizin bitmiş durumu bu şekildedir. Zeminini, çatısını, ışıklandırmasını, her şeyini yapmış durumdayım. Ve görmüş olduğunuz gibi köylüleri de buraya hapsettim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video dışında çok ama çok fazla bir arazi açtım. Görmüş olduğunuz gibi. Nereden baksanız kaç dönümlük arazi. Tabii ki de ben bu arazilerin tamamını değil de 4'te 2'sini falan kamuya bağışlayacağım. Yani kamu binaları için kullanacağız. Çünkü bu arazinin hepsini ben açtım görmüş olduğunuz gibi. Ayrıyetten de muhtarlığımızın temelini atmış durumdayız. Bu videoda muhtarlık ve Ali ve Berat'ın yeni evini hadi geçelim. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çatımızın dört bir tarafı bitmiş durumda. Geriye kalan sadece iç tarafı kaldı. Şimdi de iç tarafına yapımına başlayalım. Dış dekorasyon falan yaprak kastım biraz. Kırmızı gül buldum keşif yaparken. Şöyle ilk odamızı göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi ilk odamız. Burası vergi dairesi, vergi bölümü. Burada vergilerimizi vereceğimiz oda. Burası toplantı odası. Buraya masa falan koyacağım görmüş olduğunuz gibi. Buraya toplantı odası yapacağım.
Çal çal benden çalmış bakayım.
Şurası da
Ya aynı benden çalmış.
ne alaka lan? Şurası da belediye başkanın artık ne dersiniz, başkanın odası görmüş olduğunuz gibi.
Benim yaptığımla aynı ya. Başkanın zindanı amına koyayım.
<laughs>
Başkan yanlış yaparsa oraya koyuyorlar.
Burası burada şu an boş.
Ha.
Boşluk bölge. Lazım olursa kullanırız.
Hiç, hiç dolacak gibi değil.
Bekle şimdi. Burası ne? Muhtar odası mı burası?
Aynen öyle. Burası muhtar odası. Bir dakika lan.
O da demeye inşallah.
Çok mu oynadınız siz ya?
Böyle dıştan bakayım. Çok biliyorum lan tabii.
Burası toplantı odası. Burası da vergi odası.
İti bağlasam 5 dakika olur.
Oo, eline sağlık.
<laughs>
Vallahi çok güzel olmuş.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz size de dışında şöyle göstereyim.
Eline
Dış dekorasyonu bu şekilde, çatısı, dış cephesi, her şey bu şekilde gözükmektedir. Gerçekten görkemli bir yapı oldu. Abone olmayı aklınızı esirgemeyin. Hadi videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda vaatlerimi anlatmaya başlıyorum. İlk öncelikle buraya kadar geldiğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şimdi size vaatlerimi anlatmaya başlıyorum. İlk öncelikle görmüş olduğunuz gibi bölüm dışlarında açtığım bir ton arazi, bir dönüm arazinin sahibi şu anda ben olduğumdan dolayı yapılaşmadaki en önemli kişi şu anda benim. Ayrıyetten sunucudaki en aktif kişi, en çalışkan kişi benim. Yani bundan dolayı yapılaşmaya en önem veren kişi de benim.
Onun haricisinde teşekkürler, teşekkürler. Onun haricisinde iş arkadaşlar, size birkaç projemi anlatmak istiyorum. Yeni taş madeni, yeni ocaklar, yeni yapılaşmalar ve ayrıyetinde yeni binalar. Evet, yanlış duymadınız. Tabii ki de bu binalar betondan, terakotadan vesaire değil. Şimdilik olduğu gibi taş ve odunlardan yapmak istediğim birkaç bina fikirleri vardır. Sizlere, bana oy verenlere 2 dönüm tarla ücretsiz vermek istiyorum. Ama şartı şudur ki eğer tabii ki de seçimi kazanırsam. Evet, ben vaatleri sunmuş durumdayım. Şimdi sözü
Ben aday değilim bu arada, adaylığımı kaldırıyorum.
Vaatleri sununca vaatlerimi sununca adaylıkla korkmadım.
Oo,
<laughs>
Berkay adaylıktan kalktı.
Evet.
Şunu öldürmeyeyim.
Son dakika sıcak gelişme.
Evet.
Şu anda Berat Tanrıkulu adaylar çekildi arkadaşlar. Ali başla.
Evet. Ben başkan olursam büyük projeler yapacağım. Her yeri düzleştirip köyümüzü güzelleştireceğim. Köyümüze yollar getireceğim. Işıklandırma sistemi getireceğim. Köyümüze yeni büyüler, yeni aletler, yeni teknolojik aletler getireceğim.
Bulutlar bile dayanamadı, ağlamaya başladı.
Eğer bana oy verirseniz sizi zengin yaparım. Size çok elmas ve demir veririm. Binanızı yapmanıza yardım ederim. Size blok yardımı, malzeme yardımı yaparım.
Has, ben bunları unuttum ya. Heyecan bastı.
Vaatlerim o kadardı. Bana oy verirseniz sizi zengin yaparım.
<laughs>
Bunu unutmayın.
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi iki dev başkan vaatlerini sundu. Şimdi oylamaya geçelim. Benim oyum zaten otomatik olarak Ali'ye geçiyor.
Evet.
Ali'nin oyunda bana geçiyor.
Ali'ye veriyorum, bitti.
Bir dakikadır. Şu anda birebir. Ömer Faruk Tanrıkulu'ya geçiyoruz. Ömer Faruk Tanrıkulu, EET Holding'e mi oyunu veriyorsun? Derin Göz Holding mi?
Derin Göz Holding tabii ki abi.
Asyaga. Şu anda oyumuz Berat Tanrıkulu'ya kaldı. Berat Tanrıkulu, oyunu Derin Göz Holding'e mi veriyorsun? EET Holding'e mi veriyorsun?
<clears throat> Öncelikle bir düşüneyim.
Bilgi kişi düşünüyor.
Vaatlerimi duymadın mı? Seni zengin yaparım.
Alocan, Beratcan, sana prim verebilirim bak, prim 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 prim. Bak paranın kokusunu aldın değil mi? Bak paranın kokusunu aldın.
10 tane elmasım var. 2 tane.
20 elmas kasarım lan sana. Hayırdır oğlum, o elmas bizi çökerim lan. Ali, Berat, bak boyunlara kanma. Sen bana güven. Ben dürüst, güzel bir insanım. Şehrimin iyiliği için her şey yapacağım. Bana güven. Oyunu bana ver kardeşim, yap şunu işini.
Ben
Kime veriyorum?
Dur. Kime?
Kime veriyorum?
Enes'e.
Ay çok iyi. Arkadaşlar başa baş kıyasıya bir mücadele geçiyor şu an.
Ne olacak amanım?
Şu an playoff'lara kaldık, 10 tane şınav çekeceğiz kaybeden.
Dur abi şimdi kim kullanacak oyu?
<laughs>
<laughs> Şimdi ama neye bağlayacak şimdi?
Şimdi şöyle yapacağız. Bir daha oylama yapacağız. Bir daha oylama yapacağız. Ömer bak iyi düşün.
Ne değişik?
Fırın yok musun?
Ben yok.
Evet.
Ne sordun Allah Allah.
<laughs> Ömer iyi düşün bak. Holding'in derin göz holdingi. O zaman şöyle yapak mı? 1,5 bölüm ben olayım, 1,5 bölüm sen ol.
Ama lan harbi orada. Harbiden böyle olsun.
Yok ya saçma olur, saçma. İyi bir şey düşünmemiz lazım. İyi bir şey, iyi bir şey.
Ama 1,5 bölüm olmaz ki abi.
Ya iki bölüm olur, o fark etmez de bir daha mantıklı bir şey düşünek ya.
Bir bölüm. İki bölüm sen ol, iki bölüm ben olayım.
Abi daha mantıklı bir şey. O saçma olur, saçma. İki bölüm sen, iki bölüm ben olmaz ya. Ya İlla bir kazan olması gerekiyor yani. Ya nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak?
Ama abi hadi Berat bana versin bitsin abi. Berat bana versin bitsin.
Abi hayır ya. Abi Ali, Berat gözünü seveyim yapma şu işi bak ya. Bak o kadar vaatlerimi sundum bak, ben güvenilir bir insanım, sen beni iyi tanırsın, yapma bak gözünü seveyim.
Abi zengin yaparım bak.
Abi, lan akşam olmuş, baskın yiyeceğiz lan.
Yardım. Enes yardım Enes.
Oğlum kafayı yiyeceğim konuşmaktan, oyuna odaklanamadım.
Abi şimdi nasıl yapacağız ama? Nasıl yapacağız şimdi?
Kanka uy uy uy. Kanka o zaman şöyle yapak mı? Abi çok saçma olur iki bölüm iki bölüm sen ya. Nasıl yapsak, nasıl yapsak?
Kanki o zaman tamam bak şimdi. Şimdi 3 bölüm benim olayım. 3 bölüm sonra oylama yapmayak direkt sen ol. Nasıl?
Yok ya bu sefer de şey olmaz ki, saçma olur. O zaman şöyle yapak mı? Abi saçma oldu ya. Bize bir kişi daha lazım işte. Bir kişi daha ya. O Yakup oradaysa Yakup'u çağır.
Abi yok burada değil.
Tabii. Abi ya bize bir kişi daha lazım ya. Oho. Nasıl yapsak ki lan? Creeper şerefsizine bak ya.
Bir dakika
Ali çık, Ali çık, Berat içeri gir. Ben Creeper var, ben onu öldüreceğim, sen içeride kal. İçeride kal Berat, burada Creeper var.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bak şimdi ben anneme gideyim, tamam mı anneme?
Tamam.
Sonra bir elim Enes olsun, bir elim
Şans işi olur o zaman, şans olur, olmaz o zaman. Şans işi olur. Şans işi olur o zaman.
tamam işte.
Şansa kalırsa saçma olur ya. Biz burada kendi emeğimizi yapmaya çalışıyoruz. Abi ya kayıt şu an 1,5 saat oldu. Ben bunu nasıl edeceğim abi?
Abi hadi tamam hadi. Berat bana ver.
Tamam o zaman şöyle yapak mı? Şey Ali.
Neyleri?
1,5 bölüm. Bir bölüm sen ol, iki bölüm ben olayım.
Yok abi.
Abi yapma ya. Gözünü seveyim reis ya.
Tamam dur. Tamam bak. İki bölüm sen al. Bir bölüm ben alayım ama tarlam benim olsun.
Ne olsun?
İki bölüm sen al. Bir bölüm ben alayım ama tarlam benim olsun.
Tarla.
Evet.
Oha! Ben o tarla için ne kadar uğraştım lan. Bir bölüm şey değer mi?
Oğlum ne? Oğlum orası çok küçük lan.
Küçük de oğlum uğraştırdı çorak yerde anasını satayım. Ben orayı çok düzleştirdim. Büyüklüğünden demiyorum zaten. Evet.
Tamam tarlanın yarısı benim olsun.
Tamam. Anlaştık dur. 3, 2, 1 kayıt. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi seçimler başa baş gittiğinden dolayı şöyle bir uzlaştık. 1,5 bölüm ben aday, 1,5 bölüm ben muhtarım, 1,5 bölümde Ali muhtar olacaktır. Yani video 30 dakikaysa 15. Dakikasında benim muhtarlığım bitecek ve Ali devrolacaktır. O zaman yarından itibaren, yani bu bölümden itibaren ilk muhtarınız ben olacağım. Ve bu arada size şunları söyleyeyim. Vergi sistemi gelmiştir. Bir sonraki kamu binalarında sizler çalışacaksınız. Ben değil. Onun haricinde fazla bir yetkim yok tabii ki de. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aa dur lan, senin şeyi göstererek, bina evi göstererek.
Ha dur dur. Abi ben olmaz böyle ya. Abi bu arada üçümüz istesek yine oynama başlatabiliyoruz. Adam vergi sistemi getirdi. Bize çalıştırıyor köle gibi. Olmaz böyle.
Kanka şey işte, sen de çalıştıracaksın. Bu normal zaten, bu herkese sunulan bir hak.
Abi yok sen niye kendin çalışmıyorsun biz çalışıyoruz.
Abi muhtar oldum kendi emeğimle.
Kendi evin neresi kendi evin oğlum? Ne yaptın lan?
O kadar konuştum. Oy verdiniz size. <laughs>
Ya Berat bekle oğlum seni. Sen bekle oğlum. Sen biteceksin ha. Sen bekle.
Dur başlayalım kayda. 3, 2, 1 kayıt. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda Ali'nin yapmış olduğu evin tamamen dış cephesi bitmiş durumda. İnşallah bir sonraki bölümde tamamen hepsi bitmiş durumda olacaktır. Gerçekten güzel bir mimariye sahip. Gerçekten iyi düşünülmüş. Güzel olmuş ya. Sonucumuza, şehrimize, kasabamıza bir bina daha eklemiş olduk arkadaşlar.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.